Arkadaşlar bugün size Minecraft'ta e, Mikro Butchers'a nasıl girilir onu göstereceğim. İlk önce Minecraft'ımıza ya. Benim Minecraft'ım on bir nokta sıfır. Şimdi bir dakika. Şunu bir şöyle birazcık sesini kıstım. Çok var ya. Tamamdır arkadaşlar. İlk önce böyle oynaya basıyoruz. Sonra yeni var. Gelişmiş yok. Gelişmişin yanında şu kartakinin yanındaki artı ve oka basıyorsunuz. Burada up adresine bunu yazacağım. M B nokta çok y hmm, çok iyi yazın. Bu it nokta com. Bunu yazın. Şimdi evet, A açıldı. İşte öyle. Şimdi sizden register pasaport istiyor. Ama şunu da bir belirtmiş olayım. Bu herkes için yararlıdır. Bakın. Adınız register yazmak için her şeyde kayıt olmak. Adınız dokuz harfli olmalıdır. Bakın. bir, iki, üç. Şuradaki çizgi de sayılıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz harfli olmalı. Öyle girebilirsiniz. Bakın. Ondan sonra orada şöyle bakın. A, S, M, Y basın. Şurada çizgiyi koyun. Ondan sonra buraya bunu yazın. Bunu yazın. Ondan sonra e, boşluk bırakın. Şuradaki S M Y'ye basın. Bu sefer bir, iki var, ona basın. Buradan da şu işareti görüyorsunuz. Bir dakika, ona basın. Ondan sonra şifrenizi yazacaksınız. Ben şifremi yazıyorum. Hemen <coughs> evet arkadaşlar, yazdıktan sonra şuradaki ileri tuşuna basarak gidiyor. Şimdi kayıtımız olduk. Güzelce bir kayıtımız olduk. Bakın şimdi nereye gidelim biz? Burada Metropolis'ler var. Bakın görüyorsunuz. Hmm. Bak şimdi biz bir, bir el oynayalım şunda. Buzlu da bir el oynuyoruz. Yok, buzlu değilmiş. Ok size kılıç veriyor. Ok veriyor. Ekmek veriyor. Ok veriyor. Başladık mı lan? Yok, düşmüş. Evet, böyle oynayacaksınız. Şimdi aynen ve tıpkısı, ben tıpkı diyorum. Aynen şey. Böyle aynen bakın bu on dört nokta sıfırda geçer. Aynen böyle nasıl desem Şey. Heh. Ee, bilgisayarla bakın. Başlamışız. Bize açık. Adam saklanacağım yana. Şurada bir şu adama da selam gönderiyorum. Selam de videoma. Adam bizi görmüş. Angela! Anasını sıçayım. Koş. Hadi. Wow. Hiç kimse beni görmüyor. Şu anda. Şunları bir şey toplayıp yukarıya çıkacağım. Şöyle şunlardan topluyorum. Aa, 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 aa. İşte öyle gidiyor. Oynarsınız Micro Battles.